Değerli misafirler, kıymetli sporcularımız, Ege Otomobil Sporları Kulübü'nün bu güzel etkinliğinde Buharkent'te sizleri ağırlamaktan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Motor sporları gerçekten cesaret, dikkat isteyen bir alan. Bu cesareti
Gerçek yarış otomobiline geçiyor olacağız.
Bu arada tek sıfır ralimizin güvenliğinden sorumlu. Kendilerine de teşekkür ediyoruz bizleri yalnız bırakmadığı için.
Evet, özellikle de kızıyla startı vermek için hazırlar. 5, 4, 3, 2, 1 ve start. Startını vermek için buraya davet etmek istiyorum.
Beşincisi düzenlenen geleneksel. Kıymetli protokolü başta kaymakamımız, Karasu Belediye Başkanımız, amirlerimizi, komutanımızı da saygıyla selamlıyorum. İnşallah Buharkentimize hayırlı olsun, kazasız, belasız. İnşallah sportmenlik çerçevesi içerisinde güzel bir yarış olsun diyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Sayın Belediye Başkanı ve Sayın Kaymakam, sizler de burada fotoğraf...
Bizim gürültümüze, patırtımıza katlandıkları için kusura bakmayın. Yarın son günümüz. Hepinize sevgiler, saygılar.
Evet, bugüne kadar yapılan yarışlarda kategori 4'ün şampiyona birincisi olarak devam eden Cem Yalın'ın sembolik startını Sayın AK Parti Milletvekilimiz Ömer Özmen veriyor. 5, 4, 3, 17 numarayla İbrahim Cavacı geliyor. Kendisi kategori 1'de yarışıyor. Hemen onun da sözlerini alalım startı almadan önce.
Yarış iyi geçiyor. Bakalım yarın ne olacak.
Süper. Nasıl bir parkur var burada?
Bak kim geliyor, kim geliyor. Honda'ya bak, Honda'ya.